Evet arkadaşlar, bugün Amanoğlu mühendislikle yaptığımız tankları size göstereceğiz. Şimdi bizim lanet sikim Sonic prototipimiz vakum gibi olduğu için Penci Panzer 1 Ausf B'yi geliştirdik.
Evet.
<laughs> Nasıl okunduğunu tam olarak emin değilim.
Yusuf ben lan.
Yusuf sakin ol. Şurada gördüğünüz gibi içerisinde crossover'ya yaşayabilirsiniz. Motor açık çünkü motorunuzu ayarlamanız gerekebiliyor. Şurada topumuz var gördüğünüz gibi. Şurada şeyimiz var. Dolap var istediğiniz şeyleri koymak için veya mermileri falan filan. Şurada el freni var. Anam pardon.
O da Fallout'lu bardaklarınızı da koyabilirsiniz.
<laughs> Evet. Şurada tank aşırı hızlı gidip önü arkadan çekiş olduğu için ön kaldırıyordu. Yok, ön mü kaldırıyordu lan?
Evet oğlum.
Aa, öne eğiliyordu pardon.
Ön, a, evet oğlum.
Öne eğiliyordu. Ondan dolayı bunu koymak zorunda kaldık.
Arkadan başka tank gelse yavru tank çıkacak ya.
<laughs> Ya ne anlatıyorsun oğlum?
<laughs>
Şurada görüş mekanizması var. Görüş şeyimiz var. Portumuz kapatıyoruz. Bu tankın en büyük dezavantajı binememeniz ve görüş açısının çok sınırlı olması. O yüzden gayet iyi.
Şimdi gelelim. Gelelim Penci Panzer 2.
Doldurması falan da iyi.
Gel. Getir Penci Panzer.
Dur, Penci Panzer 2 gösteriyorum. Bu bizim orta sınıf tankımız. Hafif sınıf versiyonunda var.
Ama bu hafif değil mi oğlum? Bu. Bu hafif değil mi?
Orta sınıfı gibi bence bu.
Bence bu hafif oğlum. Panzer 2 gibi duruyor. Neyse.
İşte burada Penci Panzer 2 Ausf A'mız var.
Da evet.
Gördüğünüz gibi öküz gibi. İçi de öküz gibi ama gene crossover.
Evet.
Eşyalarınızı koymak için yer var. Burada iki tane kardeşinizi alıp agalarla beraber partileyebiliyorsunuz. Bunda şöyle bir olay var. Driver yani sürücü dışarı daha rahat gördüğü için driver otomatikman kendi şeyiyle sıkabiliyor. Burada kumanda şeyi sistemi var.
Evet.
Şuradan motor ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan el freni çekebiliyorsunuz. İşte kendisi
Bir tane enayi var, bu da topu. Bir tane enayi var, bu da topu yüklüyor.
<laughs> aynen ben oluyorum.
Bütün işi sürücü yapıyor.
Oğlum ben sana dedim ama ben doldurayım diye.
Sen dolduruyor, yüklüyor dedim ya zaten. Salak yüklüyorsun ya.
Ben ateş edeyim şey yapayım dedim de. İşte ona da zırhı bayağı kalın, gayet iyi.
Evet.
Hızına da pek test etmedik.
İsterseniz bir aga bir RPG atayım 2 dakika.
Ay mal mısın oğlum? Patlarsak ne yapacağız? Patlarsa ne yapacağız oğlum?
Patlamaz ki oğlum. Hiçbir şey olmaz.
İçinden geç lan.
İçinden geçti ha harbi arkadan sikeyim. Bu harbi içinden geçti.
Bir şeyler oldu. İçinde bir şeyler oğlum, boş ver ya. Şu copycat var ya, ondan dolayı büyük ihtimalle. Boş ver. Sıkma, arazi mahvetme. Hadi gel kullanalım şimdi tankı. Köye dostluğumuzu gösterelim.
Gel.
Köye dostluğumuzu gösterelim.
Evet. Bu köy ne yapmış olsun ne bileyim bir şey yap.
Aga Yusuf, ben driver olacağım çünkü
Ya oğlum ben topu patlatırım oğlum.
videoyu çekiyorum ya ben, amına koyayım.
Ha okey tamam o zaman ben geleyim. Abi ne alayım? H falan alayım mı ben?
Al, al, dur ben sana veriyorum.
Ben alırım dur. Bir cartridge. H, Heavy yazma. Heavy Explosive yazınca olmuyor.
Gördüğünüz gayet gayet iyi. Boşluğa basıyorum. Gördüğünüz gibi.
Armor
Doldur.
Lan dur lan vormadım.
Oğlum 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 dur, <laughs> tank etrafına döndüreceğim dur.
Oğlum.
Gayet manevra kabiliyeti var.
Ananı dur boş kartridge koydum.
Boş kartriji koydum dur. Açıp kapayınca geri geliyor.
Biliyorum evet.
Niye dönmüyor lan? Dönmüyor mu lan bu?
Heh.
Önce şeyli koydum sonra.
Yusuf artık çabuk koy, patlayacağız. Sen bana durdurma tuşu koymadın mı oğlum?
Evet kapat. Koydum aptal. Başla tabii. Dur ya anne videodayız ya, git git.
Yusuf tank durmuyor şöyle.
Tamam çıkacağız. Az sabret sabret. Dur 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 tamam.
Ha, geri vites alıyorum. 67 Zonguldak.
Ben gelince bir daha çekek mi?
Oğlum yapıyoruz zaten şu an. Kapat, sen çıkıyor musun?
O ay annem vardı bana. Oğlum bir daha çekek gelince.
Ya hayır oğlum boş ver, bana da bağırdıkları oluyor.
Ha, ama bayağı şimdi kızar oğlum sonra, hayır ya ben istemiyorum. Allah.
Ya oğlum o kadar uğraştık oğlum, o kadar şey anlattım. Bana ne ya? Çekmeyeceğim.
Oğlum ben oğlum bir daha gelince yapar. Kes o zaman orayı. Bana ne? Bana at ben kes.
Kesmeyi bilmiyorum, sana atayım video, sen kes.
O, kapatıyorum o zaman. Diyorum ben.
Lan nereye gidiyorsun oğlum? Nereye? Yusuf nereye?
Bilgisayarı kapatmayacağım. Ay, oğlum fizik tedaviye gideceğim ben.
He.
Ulan. Ulan çocuk nereye gideceksin diyor. Biliyor.
Nereye vurduk lan biz? Hiçbir şey görmediniz. Ben niye buraya vuramıyorum? Ben nereye vuruyorum? Ha, buraya vuruyormuşum. Oğlum menzil mi ki lan topun?
İşte bu be. İşte bu be. İyi. <laughs> Şaka şaka. Bir dakika. Ha tamam. İşte bakın çok güzel bir tank işte. Ekonomist iken 3000 desek ne olur olabilir aslında. Hepinize görüşürüz.